Yetişkin ergenler videomu hatırlayacaksınız. Dinlemeyenler lütfen hemen dönsün. O çok önemli videoyu bir izlesin. Yorumlarda bekliyorum. 30 yaşında, 35 yaşında olduğu halde diyor ki çalışmak zorunda değilim. Annem babam elbette ki bana bakmak zorunda. Madem ki beni bu dünyaya getirmişler, elbette ki bana bakacaklar, kusura bakmasınlar. Şeklinde bir argüman. Sevgili dostum, sen bir acizken, çocukken, çaresizken seni beslediler, büyüttüler ve sen artık bir yetişkinsin. Zevk almaya gelince yetişkinsin, eğlenceye gelince yetişkinsin. Kusura bakma, kendi sorumluluğunu üstlenmeye, kazanmaya, üretmeye gelince de yetişkin olmalısın. O boş bir safsatadan ibaret argümanın arkasına sığınmayı terk et. Yoksa hiçbir zaman mutlu olamazsın. Hayatın depresif geçer. Bir tükenişe doğru ilerlersin. Üretmeyen insanın mutlu olması, sorumluluğunu üstlenmeyen insanın mutlu olması bir hayaldir.